E, Jale Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bugün e, güzel bir geceye imza attınız. Aydın Hayvan Hakları Eğitim Hareketi Derneği olarak bir e, kaynaşma yemeği düzenlediniz.
Evet.
E, derneğinizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. iki bin on sekiz yılında kurulduk. Önce Sevimli Patiler Derneği'ydik. Daha sonra çalışmalarımızı e, gene, yerel yönetimler kurumsal olarak e, toplantılar, e, çözüm odaklı projeler, görüşmelerle e, federasyona bağlandık. Çünkü ciddi derecede popülasyon çok fazla olduğu için sadece besleme yaparak veya tedavi ettirerek bu çözüm olmayacak. Bu kısır döngüyü kökten çözmek gerektiği için Haykonfed Konfederasyon'a bağlandık. Ege Federasyon Başkan Yardımcısıyım aynı zamanda. Çalışmalarımız şimdi il ilçe belediye başkanlarımızla çözüm odaklı, yerel yönetimler olsun, kurumlarla çözüm odaklı çalışmalar yapıyoruz. Bugünkü gecemizde de yine e, aynı zamanda muhtarlarımız, e, muhtarlar başkanımız buradaydı, şule başkanım, Girne muhtarımız. Bütün S D K'larımız buradaydı. AYKAT, AYKAT, Yeniyiz, e, Umut Arama Kurtarma. Yani burada bir birlik, güçlük, bir dayanışma, kaynaşma yemeğiydi aslında. Amacımız buydu. Çünkü e, hepimizin yüreği bir. Onlar bize her şeyden önce Rabbimizin emanetleri ve birçok S D K burada Aydın'da birçok vatandaşımız e, bunların farkındalar ve bu konuda da ben açık ve net söylüyorum. Türkiye geneline bakıldığında Aydın bu, bu konuda gerçekten bir tık daha iyi. Çünkü e, gördüğümüz şu tablolar bizi çok mutlu ediyor. Hala daha sokakta mama konulan, su konulan yerleri görüyoruz. Başı okşanan kedi köpekleri görüyoruz. Gönüllülerimizin çok ciddi mücadeleler ettiklerini görüyoruz. Gerek tedavileri, gerek kısırlaştırmaları. Sadece tek eksiğimiz kısırlaştırma. Bununla ilgili de aynı zamanda Valilik İl Kurulu üyesiyim. Sayın valilerimizle bunları istişare ediyoruz. Sağ olsun onlar da çok ciddi destekleri var. Her zaman yanımızdalar. Ee, yani şöyle genel olarak söylemek gerekirse popülasyonun onların iradeleri dışında üredikleri için önceliğimiz kısırlaştırma olmalı. Kısırlaştırma seferberliği başlatılmalı. Buna nazaran tedavileri, işte beslenmeleri, doyurulmaları yapılabilirse eğer bu popülasyonun azalacağını düşünüyorum. Ciddi borçlarımız var. Onu da dile getirmek istiyorum. Çünkü sosyal güvenceleri yok maalesef. O yüzden e, çok ciddi ilçelerden de vaka alıyoruz.
Efendim, efendim herkese merhabalar tekrardan.
Hala hazırda, hala hazırda olmayan belediyelerin R M I merkezleri var.
Keyifler nasıl? Bir alkışları görebilir miyiz masalarımıza? Çok teşekkürler.
Sağ olsun belediye başkanlarımız bizimle çözüm odaklı olarak onlarla e, personel desteği, araç desteğiyle buradaki özel kliniklerimizde tedavilerini yaptırıyoruz, sahiplendirmelerini yaptırıyoruz.
Bugün erken kalkacak olan, işi olan misafirlerimiz kalktılar. Ama eğlencemiz devam ediyor tabii ki. Tüm misafirlerimizi tekrar sahneye bekliyoruz efendim. Hadi bakalım. Oynamaya devam ediyoruz.
Desteklerle bunları beş-, başarmaya çalışıyoruz başkanım.